What the fuck? What the fuck? Part bir? Part bir nerede? Aa, zaten çiğ köfte Titan'ı yapan da Barbu'ydu. Doğru. Yeter, bu kadar yetenekli insanlar niye var burada? Alttaki paylaştığı da bu. <laughs> Kişilik bölünmesi ya. Fucking kişilik bölünmesi. Ama bu e, çiğ köfteci Titan'la kapışıyoruz chat. Aşık X Mecha gibi bir şey. Çiğ köfteci Titan'ı öldürüp çiğ köfte sektörünü ele geçirmeye çalışıyoruz. Hikayeyi salladım şu an. Bu da Titan'ın ölümü. Part iki. Part bir bulamadım yalnız bir türlü. Oğlum manyak yapmışım bu arada. Acaba ne kadar uğraştı? Ha, part bir, part iki, part üç zaten.
Bu adam bizim Reddit'in bir vücutta birleşmiş hali.
Evet, gerçekten bu adam bizim Reddit'in art, boktan postlar, her şey ya. Bu üç parçası, evet. Çok iyi yapmışsın yalnız ya. God damn. This is sosyatif kişilik bozukluğu. Okuyamadım. Eline sağlık Barbie. Hakikaten çok güzel olmuş. Kapağı mapağı. Kılıç. Attack on Titan sahnesi mi? Olabilir. Titan'ın ölümü zaten geyik oradan çıkıyor. Altta da bak bu var gene. Bak şimdi bir tane de bak sonra Life is Honestly Beautiful geliyor. Bak bir tane daha bir tane daha Pog art var. Bir tane daha Pog art var. Bunlar bunlar bizim Reddit'e atılmış. Bunlar PewDiePie drawingleri. Şu yeter ya seni karakterini özetlemek için. Şu ikisinin alt alta olması yetiyor benim için. <laughs> Barbo eline sağlık bu arada. Evet. <laughs> Aşkator X. Hexway hoş geldin. Kızım Hexway'de en önden Steve Jobs'a toz kama. Çu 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 çu. Öpüyorum Hexway. Kapat kapat. Adam Diavolo. Top on.